Hangi taleplerle buradasınız?
Yani haklarımızın daha elverişli hale gelmesini talep ediyoruz açıkçası. Ücretler olsun, vergi dilimleri olsun.
Metal işçilerin en büyük talebi şu anda gelir vergisi. Gelir vergisinden şu anda bütün işçilerin belini kıran kuruyor.
Vergide adalet, eşitlik, ondan sonra bu sendikal baskıların ortadan kaldırılması, özellikle KHK'ların kadrosu da verildi ama kaynakları yok. Kaynakları olması şart. Yani herkese ilk varıcı için eşit davranılmalı. Kesinlikle. Olmazsa olmazı yani.
Vergide adalet olsun, gelişi güzel işçi çıkarılmasın.
Öne çıkan talebimiz bir marketin verdiği vergi yılda biz ayda kesiyorlar bize. Vergiye karşıyız. Yani bu kadar çok olmaması lazım.
Nasıl bir sistem olmalı peki? Nasıl bir vergi sistemi olmalı?
Yani herkes kazandığı gibi kesilse daha iyi olur.
Bence vergi alınmamalı. Yani işçi zaten ülkenin en büyük yükünü kaldıran bir örgütlenme diyelim.
Çok kazanandan çok, az kazanandan az hep konuşuluyor ama gerçekten o konuda biz çok mağduruz. Şu an %27'lik dilimdeyiz. Ekstralarla beraber %42'ye falan geliyor. En azından yani işverenlerden biraz daha fazla vergi alınırsa, çalışanlardan bu vergi dilimi biraz daha düşürülürse veya sabitlenirse bizim için daha iyi olabileceğini düşünüyorum.
%20 sabit de olabilir, 15 de sabit de olabilir veya ilk dilimleri yükseltebilir. Asgari ücrete iki kez zam geldi, dilimleri bir kez yükselttiler. O da hep işçinin belini kırdı.
Büyük şirketlerin vergi borçlarının silindiğine dair bir sürü haber çıktı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani kesinlikle karşıyım. Her şeyden çok lüks yaşıyorlar. Arabalar altında, işleri, her şeyi. Hani enflasyondan şeyden hiç etkilenmiyorlar. Ama en iyi de onlar yaşıyorlar ve vergiden ondan af oluyor. Ben anlamadım bundan hiçbir şey.
Neden verilmiyor peki işçilerin hakları sizce?
İşçiyi kimse görmüyor.
Arkadaşıma katılıyorum. İşçiyi kimse görmüyor. Ama asıl emeği veren bence işçidir. Devlet de işçinin yanında olmalı diyorum. Ücretlerimiz aslında yeterli değil. Çünkü çok fazla vergi dilimine giriyoruz. Çok fazla vergi dilimine girdiğimiz zaman da %15'lerden %20'lere kadar çıkıyoruz. Ve aldığımız maaş günün şartlarına göre eriyor. Eridiği için biz çok çok zor durumlarda kalıyoruz. Gerçekten yeterli değil.
İşte böyle böyle sesimizi duyurup yaptıracağız. Üç konfederasyon birleşeceğiz, böyle böyle yapıp birleştireceğiz.